Arkadaşlar merhaba. merhaba. Allah bu yaramazlar ne yapıyor burada? <laughs> yavaş yavaş yavaş. <laughs> Hayır birbirinizin <laughs> üstüne çıkmayın. Ben ne oldu? <laughs> Hadi çıkartalım da kenara Çıktı mı? Çıktı. Tamam. Hadi eğlenceye devam. Dur ben çıkartayım şu. Orada değil. Bir... Yavaş yavaş. Hadi kalkın. Şş, ada. yüz. Yes. Yavaş yavaş. Dışarı çıkacaksınız yavaş. <laughs> yavaş yavaş. trambolin ya. Çok mu eğlenceli? Kalkın çabuk. Çabuk kalkın. atış kalk. Hadi birazcık koplayın. Hadi birazcık koplayın. Hiç hoplamadınız. <laughs> ne oldu yorgun savaşlar? Yoruldunuz mu? Yorgun savaşçılar, zıplamaktan <laughs> <mahf> oldunuz. <laughs> ben sadece zıplıyorum, ne yaptığımı Evet, zıplıyorum. Zavallı tavşanlar gidiyor. Tavşan gibi zıplıyorsunuz gerçekten o da. <laughs> Nasıl aklına geldi? Zavallı tavşanlar diyor. <laughs> Ben de dinozorla atıyorum. Biri dinozor olmuş biri at olmuş arkadaşlar bunun. Şimdi ben robotum. oldum. Şimdi robot mu ki. oldun Yağız? Evet ben bambi Eyvah. oldum. Ada sen <laughs> Ada sen ne oldun? Ben bambi oldum. Ben Ada da dinozor olmuş şu an. Ben bambi oldum. Ay çok korktuk. Ben bambi oldum. Oo bambu diyormuş. Ay çok korkunç yavaş. <laughs> Arkadaşlar artık bay bay yapalım mı? Bye bye. Bay bay. bay, bay.